Selam arkadaşlar. Şimdi ben buraları düzenliyorum da bir tane eğitime katılmıştım. Ee, bence merak edenler vardır. İşte tekstille ilgileniyorsanız nasıl garnileri bunlar. Tekstilde kullanılan garniler. Garni nedir? Garnitür gibi düşünün arkadaşlar. Evet, şu çıt çıt. Çıt çıtı bilirsiniz zaten. Ellerim çok iyi görünmüyor, kusura bakmayın. Bu da kırıkıtmış. Kırıkıt yazmışlar. Sedefli kırıkıt. Şöyle sedefi var. Bunlar çıt çıt olarak gömleğe takılıyor biliyorsunuz ki. Kırıkıt demişler. Ee, bunu çalıştığım şirket öyle söylüyordu. O yüzden öyle yazmışlar. Alüminyum çivi. Bunu zaten birçok şeyde görüyorsunuz. Çantalarda vesaire tokalarında. Kuş gözümüz bu. Zam, zamak rivet. Bu zamak pirinçti. Ben pirinç değil miydi? Bak pirinç ayrıymış. Pirinç bu. Zamak nedir bilmiyorum. Ay şunlar çok zarar veriyor arkadaşlar. Kesinlikle kullanmayın. Sütyende, pantolonda falan. Benim cildimi çürütüyordu, yara ediyordu. Yapıştırma taşları ütüyle yapıştırılıyor. Ben yaptım ya. Aynı onun gibi. Bakın böyle diamond şeklinde var. Ee, epoksi var ya da metal var. Bu da agraf. Burada baktığımızda böyle düğmelere de bir şeyler demişler. Natural doğal düğmeler. İnci sedefli var mesela. Tahtalar var. Krozo böyle tahta görünümlü olan herhalde. Krokat var. Kokonat. Kokonattan yapılmış olanlar var ya da o görünümde olanlar. Büyük ihtimal kokonattan şey Hindistan cevizi kako, ım, kabuğundan yapmışlardır bunu. Evet, bunlar da polyester bildiğimiz standart iğne şeyler, düğmeler. En çok bunlar kullanılır. Kumaş kaplı olan bu şekilde. Kumaşla kaplı adı üstünde zaten. Evet, A B S plastik diyor. Pirinç bu şekilde. Bunlar denim pantolonlarda ya da normal pantolonlarda kullanılıyor biliyorsunuz ki. Brass diyor pirinçler. Burada zamak. Zamak nedir ya? Gıcık oldum ha. Zamağa taktık. Neyse, zamak mineli demiş. Bakın zamak taşlı diyor. Bu zamak neydi unuttum, gıcık oldum şu an, neyse. Sonradan bakar söylerim belki. Evet. Burada da fermuarlar var. Naylon, naylon fermuar varmış. Kemik. Kemik böyle oluyor arkadaşlar. Kemik, şurası kemik olan. Böyle e, buna kemik diyorlar. Metali alıp kullanmışım ben. Metali biliyorsunuz zaten. Şurası metal olan, şurası da metal olan. Gizli hidden. Bu da gizli fermuar biliyorsunuz ki. Evet, bunları da göstermek isterim arkadaşlar. Belki ilginizi çeker. Evet, şimdi ben bunları kopartacağım. Ayrı bir şeye koyacağım. Bu dosyayı da, bu eski dosyayı da atacağım. Eski püskü o kadar çok şey var ki bende. Yani temizle temizle bitmiyor. Zaten buraya da sığmıyorum. Neyse.
Ben de bunları sizinle paylaşmak istedim. Bakın şu firmanın hazırladığı bir dosya. Çok popülerdir bu tekstil sektöründe. Bilginiz olsun. Y K K Metal ve Plastik Ürünleri Sanayi Ticaret A Ş. Ben o zaman çalışırken bize hazırlamışlardı, eğitim vermişlerdi işte. Böyle arkadaşlar, ben de size eğitim verdim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Bağlantılar kısmında bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Sanat eserlerini ta- satın alabilirsiniz. Takıları satın alabilirsiniz. Diğer hesapları takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.